Oradan yesinler. Heh. Gelin bakalım. Gelin kızlar. Gel, gel. Pis, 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 pis. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Kediciklerimizle açılış yaptık bugün. Karınları acıktı, ne kadar mama yeseler de böyle ev yemekleri türü ya da börektir bir şeylerdir arada verdiğimizler alışık bu tatlara bunlar. Poğaçalarımız vardı biraz, onları koyduk, süt koyduk üzerine. Yumuşacık yesinler. Hadi bakalım kızlar. Bir de sevdirseler yabani bizim kediler. Anca bu kadar yaklaşıyorlar. Hani kardeşim gel. Gel. Pis, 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 pis. Sen de gel. Hani anneniz? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Çaktırmadan seveyim diyorum ama tamam tamam ellemiyorum hadi. Gelin hadi. Gelin hadi gelin. Gel sen de gel. Gel tatlım. Ürküyorlar bizden ya. Yok böyle bir şey. Kaç aydır alışmadılar. Allah çok şükür hava mis gibi, yine bahar gibi bugün. Sağlıklıyız, enerjimiz yerinde. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız? İnşallah sizler de iyisinizdir. Biz bunlar bir besleyelim, ondan sonra ben içeri kaçarım yine. Çok masumlar arkadaşlar. O kadar masumlar ki. Ay pek tatlılar. Bir de sevdirseler böyle alıp mıncıklayasım geliyor ama <laughs> sevdirmiyorlar keratalar. Halbuki elimizde burada büyüdü bunlar. Oy. Hadi bakalım. Hadi doyurun karnınızı.
Ortalığın işi bitti arkadaşlar. Şimdi mutfağa girdim. Kızartma yapacağım. Ne yemek yapalım diye düşündük. Şöyle bakın hazırladık. Patates, patlıcan, kabak. Birer ikişer tane böyle havuçla biber vardı. Onları değerlendirdik ve soğan. Böyle soğanları da halka halka doğrayıp böyle kızartırım ben. Severim. Böyle hazırladık. Vallahi insan ne yiyeceğini şaşırıyor. Yağımız da kızmış mı bakalım? Kızmış bayağı. Bir tane alayım. Hı. Evet. Vallahi her gün ne yiyeceğiz diye şaşırıyor insan. Vallahi. Yoğurdumuz da var dolapta. Yoğurt da varken mis gibi bir kızartma yapalım.
Tamamdır. Patateslerimiz bir kızara dursun. Ben bir aspiratörü açayım. Bir tepsi kızartma yaptım arkadaşlar. Biraz önceki sebzeler mis gibi kızardı. Tabii bir sürü yağ içine emdi. Biz o yağları yiyeceğiz. Ha, onun için çok sağlıklı değil mi? Çok sağlıklı değil kızartma ama damak tadı çok güzel oluyor. Biraz sonra yemeğe geçelim. Acıktık artık. Yoğurt çıkartayım dolaptan ben. Yemeğimizi yedik çok şükür. Ama sığışamıyorum arkadaşlar. Sanki burama kadar yemiş kadar oldum. Belki yağlı olduğu için kızartma yoğurtla yedim. Ekmek kullanmadım halbuki. Ona rağmen kendimi çok böyle şişmiş hissediyorum. Dedim bir kahve içeyim. Çünkü o ara yemekten sonra müşteri geldi gitti. Kasaya filan baktım. Başka işler de oluyor. Dedim ben bir kahve içeyim. Belki yatıştırır diye. Çünkü midem dediğim gibi inanılmaz şiş arkadaşlar. Bir yandan da böyle boş kaldım mı bulmaca çözüyoruz arkadaşlar. Boş boş oturmaktansa bulmaca filan böyle bakıyoruz, arada vakit geçiyor en azından. Çok zevkli. Beyin açısından da iyi. Gerçi bende unutkanlık o kadar fazla ki. Hiç faydası olmuyor bana. <laughs> Kahvemi de soğutmadan içeyim. Karanlık oldu arkadaşlar. Bugün biraz geç çıkacağım. Hava karardı çoktan. Muğla'ya akşam oldu. Vallahi akşam karanlığı çöktü. Manzara da o kadar güzel ki böyle gün batımıyla oradaki o kızıllık çok güzel görünüyor. Kahvemi şöyle içeyim de arkadaşlar mideme dediğim gibi bastırsın.
Bu arada yeni gelen abonelerime, destek olan yeni gelen arkadaşlarımıza teşekkürlerimi tekrar dile getirmek istiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Dilara'nın sayesinde tanışmış olduk. Sizler beni görmüş oldunuz. Ben de sizin desteğinizi o kadar hissediyorum ki çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir kanalımız olur ileride, böyle yavaş yavaş daha da ilerletebilirim. Bilmiyorum, şu anki gidişat hani böyle çalıştığım için çok yoğun olduğu için belki sizlere sıkıcı mı geliyor bilmiyorum ya da yapmam gerekenler ne? Fikirler verebilirsiniz. Huriye Hanım bunu da yapın, şöyle yapın. Bana da destek olabilirsiniz bu konuda. Sonuçta ben de yeni girmiş bulunuyorum YouTube'a. İnşallah sizin desteklerinizle, benim çabamla bir yerlere gelebiliriz. İnşallah Rabbim iyi yerlere gelmeyi nasip eder. Tek dileğim bu. O da sizler sayesinde olacak, sizlerin desteği sayesinde olacak. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz bizden. Dilara'nın sayesinde dediğim gibi kaç gündür desteğinizi bile görebiliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kalben teşekkür ediyorum. Şöyle ovaya doğru manzarayla video kapanışımızı yapalım arkadaşlar. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde bizler var olacağız. Kendinize iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.